Soğuk Savaş döneminin gizli ajan hikayelerinin anlatıldığı o eski filmlerin yavaş tempolu ve bütün aksiyonu, bütün çözümlemeyi son perdeye saklayan eski tip hikaye anlatımlarını mı tercih edersiniz? Yoksa artık alıştığımız bugünkü hızlı tempolu yeni sinema tarzını ama itiraf edelim Soğuk Savaş dönemiyle kıyasladığın zaman çok daha renksiz kalan bugünün siyasi atmosferinin light ajan hikayelerini mi izlemeyi tercih edersiniz? Slow Horses ikincinin birinciyle buluşmaya çalıştığı bir dizi ve bunu ne kadar becerdiği üstüne biraz laflamak istedim. Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Bu aralar öyle çok fazla bir izleyicisi olmayan ama zamanla artacağına emin olduğum ve belki bu sayıya kendimce de bir katkıda bulunurum diye umduğum Slow Horses'ın ilk iki sezonunun incelemesini yapmaya çalışacağım. İki sezon diyorum çünkü aralarında sadece birkaç ay zaman koyup yayınladılar ve ikincisi biterken de üçüncünün reklamı çıktı. Üçünü birden çekmişler, peş peşe yayınlıyorlar. Projeye daha başlamadan dizinin beğenileceğine emin olmuşlar demek ki. Ve aldığım notlarda bu güvenlerini boşa çıkarmamış gerçekten de. Dizi en kısa değerlendirmesiyle iyi, hatta çok iyi demenin kıyısında bir yerlerde. Ama seyirciyi ilk bölümden hemen kavrayabildiğini söyleyemeyeceğim. Ufak bir sabır gerekebilir, bir ya da iki bölüm kadar. Çünkü hem çok karakterle tanışıyorsunuz hem de çok mekanla tanışıyorsunuz. Bunların birbirleri arasındaki kişisel ilişkilerini, mesleki ilişkilerini, hiyerarşilerini öğreniyorsunuz ve hepsinin üstüne bir de doğal olarak yepyeni bir hikayeye başlıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki izlediğimiz her şeyde bu var zaten. Tamam, doğru ama az karakterle başlayıp sonra eklene eklene çoklaşmıyor burada. Birdenbire herkesle tanışıyoruz. O yüzden biraz efor gerekiyor denebilir başlangıçta. Ve diziyi yazanlar da bunu bildikleri için ilk sezonki hikayeyi olabildiğince yerel ve minik tutmuşlar. Çok mantıklı bir tercih bu. En azından ilk sezon için. Bu sezonu seyrederken eski ajan filmlerinin daha uluslararası büyük hikayelerinin yanında bunun biraz zayıf kaçtığını not almışım. Ama şimdi düşününce adamlara hak veriyorum. Aynı anda kaç şeyi birden yapabilirdik ki? Yani hele önce bir kim kimdir, neresi neresidir bir öğrenelim, ısınalım. Sonraki sezonlarda hikayeleri genişletebiliriz. Ki bunu da yapıyorlar zaten. Yalnız ilk sezonun hikayesini kötülemiyorum bu arada. Sadece küçük ölçekli olduğunu söylüyorum. Yoksa gayet bir sezonu doldurabilecek yeterli bir malzemesi var. Ve diziye ısındıktan sonra artık kendimizi tanıdık bir yerde ve tanıdık insanlarla çevrili hissetmeye başladıktan sonra bir bölüm bitince hemen diğerini açacak kadar bağlanıyoruz. Dizinin temposu da yerinde. Yani bütün sezon sanki bir filmin 3. perdesinden ibaret gibi hız kesmeden tam gaz finale gidiyor ve gayet keyifle seyrediliyor diyebilirim. İlk sezon. İkincisi daha iyi bu arada. Geleceğiz oraya.
Çıkış fikri çok ilginç bu arada ve bence ufak bir deha ürünü bile diyebilirim. İngiliz gizli servisi MI5'ı seyretmektense orada bir şeyleri beceremeyip yüzlerine bulaştırmış ama çok da büyük başarısızlık yapmadıkları için kovulmamış ajanları seyrediyoruz. Kovmak yerine bu ajanları bir süreliğine kızağa çekiyorlar ve kendileri gibi diğer beceriksiz ajanların yanına başka köhne bir binaya atıyorlar. Biz de dizinin kahramanı diye bu karakterleri seyrediyoruz. Yani daha ilk baştan bize yabancı terimle underdog, yani hikayenin bize sunacağı kötülere karşı zayıf kahramanları sunup bizim direkt bu insanlarla empati kurabilmemizi, özdeşleşebilmemizi sağlıyorlar. Hani sürekli zayıf olan tarafı tutarız ya insan doğası olarak. Bu sayede hiç sorun yaşamıyoruz bu kahramanları tutmakta. Ya bence çok zekice bir çıkış noktası bu. Operasyon binaları da rezalet ötesi bir yer zaten. Bir İngiliz eleştirmen dizi için şey diyor, dizi tam bir İngiliz kimliği taşıyor. Çünkü diziden başarısızlık kokusu yayılıyor ve bu sayede kendinizi evinizde hissediyorsunuz diye yazmış. Ajanlar beceriksiz, mekanlar kirli falan diyor ama yani buradan bakınca hiç de dizi kirli ve çirkin mekanlar göstermiyor bence. Yani tam tersine İngiltere'yi en güzel haliyle gördüğümüz dizilerden biri diyebilirim. Ayrı. Bu arada bu Mick Herron diye bir yazarın yazdığı kitaplardan uyarlamaymış. Dizinin showrunner'ı da Will Smith diye bir adam. Yok hayır bu değil. Bu başka bir Will Smith. Veep'in yazarlarındanmış. Veep'i de çok övüyorlar. Son videomda kendi sistemlerini eleştirmekten kaçınmadıklarından bahsederken örnek diye Veep'i de verecektim ama yani sahtekarlık olur dedim. Çünkü seyretmedim daha Veep'i. Yani merak da ediyorum. Epey bir takdir toplayan bir dizi. Kısacası bu diziye Smith iyi bir CV ile başlamış ve bu sayede herhalde 3 sezon birden çekebilmişler. Yani nasılsa iyi bir şey çıkartır bu adam diye baştan güvenmişler. Yani yüzlerini kara çıkartmamış tamam ama başaramadığı iki tane ufak şey var. Madem kritik yapıyoruz bahsetmeden geçmeyelim onlardan. İlki, dizi aksiyonu beceremiyor. Yani bu yüzden 2 sezonda beşer tane çok iyi bölüm, birer tane vasat bölüm diye tanımlanabilir. Vasat olanlar son aksiyon bölümleri. Yani şu ana kadar iyi aksiyon yapabilen İngiliz dizisi zaten görmedim. Yani ufak tefek bazı sahneler dışında, yani aynı lafları Devil's Hour için de söylemiştim. Ama İngiliz dizilerini de aksiyon için seyretmiyoruz zaten. Yani gerek yok. İkincisi de dizi sürekli bazı anlarda seyirciyi şaşırtmaya çalışıyor. Kameradan bir şeyleri gizleyerek yapmaya çalışıyor. Ama bu kadar film ve dizi seyreden bir nesil olarak şaşırmıyoruz tabii ki. Ya tahmin edebiliyoruz kameranın alt köşesine sakladığın şeyin adamın elinde bir silah olduğunu ve bunun gibi şeyler.
Bu şaşırtma çabası bana biraz garip geliyor. Çünkü dizinin uyarlandığı kitap serisi sanırım okuduğunu anlayabilen, takip edebilen zeki okuyucular için yazılmış. Öyle olduklarını farz ediyorum seyrettiğim şu diziden hareketle. Çünkü gayet zekice bir şey. Ama adaptasyon yaparken seyirciyi okuyucu kadar parlak bulmadıklarını düşünmeye başlıyorum bu şaşırtma çabalarından. Hatta ikinci sezonda bir sahne var. Bir sürü yeni karakter girdiği için karakterleri tanımakta zorlanacağımızı düşünmüşler. Ajanlardan bir tanesi aptal ajanlardan birine onu azarlaya azarlaya yeni karakterleri anlatıyor. Yine mi unuttun isimlerini diye kızıyor. İsimlerini söylüyor. Yani sonra anladın mı, ezberledin mi, bir daha tekrar edeyim mi falan diye bayağı bir aşağılıyor adamı. Burada dizi bizimle konuşuyor aslında. Yani o aptal ajanı kullanarak karakterleri bize tanıtıyor. Yalnız o şaşırtma çabalarına kıyasla bu sahneyi bak haklı buluyorum. Çünkü kitabı yavaş yavaş okurken bütün karakterleri tanıma zamanın oluyor. Yani yazar bazen 200 sayfa bir tane karakteri anlatıyor. Dizide bu şansın yok. O yüzden dizide hurra diye boca edince karakterleri böyle ufak numaralar bence gayet de kabul. Dizinin beni aptal yerine koyduğunu düşünmüyorum o anlarda. Ama genel olarak seyircinin okuyucudan daha alık olduğunu farz ettiklerini bir miktar düşünmüyor değilim. Gelelim konuya ve politik alt mesajına. Ama buraya kadar geldiyseniz video ilginizi tutabilmiş diye farz ediyorum ve kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve hatta paylaşırsanız beni çok mutlu edeceğinizi şöyle bir hatırlatayım. Kaldığımız yerden devam edelim. İlk sezonun hikayesi minik ölçekli, aşırı sağcı, ırkçı bir örgütün eylemine karşı mücadeleyle başlıyor. Bir miktar olmazsa olmaz twist ve genişleme yaşıyor sonrasında. İşte bu başarısız ajanlara bu minik challenge'ı verelim ve bu hikayeyle, bu karakterlerle tanışalım demişler gibi duruyor. Cümlemi eleştiri olarak almıyorsunuzdur umarım. Çünkü gayet tatmin edici ve hatta o genişlemeyle ilk baştaki ufak ölçekten bir miktar daha büyüyen yeterince ilginç bir hikayeye dönüştüğünü söyleyebilirim. Ama asıl gerçek başlangıç tabii ki ikinci sezonda artık bütün karakterleri ve aralarındaki dinamiği tanıdıktan sonra daha büyük hikayelere başlayabiliriz dedikleri zaman geliyor. Ve ikinci sezonun Rus Sleeper Agent, uyuyan ajan hikayesi başlıyor. Ve bu hikaye hiçbir ajan hikayesi yazan kişinin vazgeçemeyeceği çekicilikte bir hikaye. Ama bu seferki biraz inandırıcılığı zorluyor sanki. Çünkü 80'ler 90'lar olsa tamam hadi neyse de 2023'te Sovyetlerin yıkılmasından 40 yıl sonra hala Sovyet uyuyan Rus hücreleri olması biraz mantık zorluyor. Ve izleyicinin bunu soracağını da bildikleri için karakterlerden birine de bunu söyletiyorlar. Yani ne Sleeper Agent'ı bu çağda falan dedirtiyorlar. Gary Oldman da işte sen bu sinsileri bilmezsin, sen bu cheeky f***ları bilmezsin, ne sinsidir onlar, uzun planlı oyun oynarlar falan diyor. Ama yani Gerçi sonra mantığa oturuyor konu ama Oldman en başta ne alaka diyebilmeliydi bence. Tabii o zaman bu hikayeyi anlatamazlardı ve bu hikayenin çekiciliğinden yararlanamazlardı. O yüzden hoş görülebilir olduğunu düşünüyorum. Bu noktada diziyi seyrederken hep Tinker Tailor Soldier Spy kıyaslaması görüyordum. Onun övgüsünü görüyordum. Kritiği yazmadan önce o filmi de seyrettim. Zamanında izlememiştim. Girişte söylediğim noktaya geleceğim şimdi ikisini kıyasladığımda. Bugünkü hikayelerde tam casusluk tadı alamıyorsun. Bunda galiba hem teknolojinin çok gelişmiş olması var. Sanki ajanlığı bir miktar elden alıyor gibi bu kadar teknoloji. Hem de o soğuk savaş yıllarının CIA, KGB, MI5, Stasi çekişmelerinin rengini pek vermiyor. Gerçi 24 ve Homeland vardı en son hatırladığım, yani teknoloji içerse bile bir miktar casusluk hissiyatı yaratabilen diziler olarak ama ya hiçbir şey Soğuk Savaş yıllarının çekiciliğini veremiyor. Yani ya bu dizinin ilk sezonunda olduğu gibi minik hikayeler anlatacaksın ya da sürekli eski zamanlara nostaljik atıflar yaparak sanki o günlerden kalma bir hikayeye devam ediyormuş hissiyatı yaratacaksın. Slow Horses tam bu ikisini yapıyor iki sezonda da. Tinker Tailor'a bir dönelim. Kısa bir şekilde değineceğim. Filmin hikayesi tam da arzuladığımız şey. Soğuk Savaş, İngiliz-Rus istihbarat kavgaları, double agentlar, uluslararası mekanlar, demir perde, hatta İstanbul. Ama bir eksiklik var o filmde. Temelde son derece basit bir double agent, çift ajan hikayesi anlattığı halde, yani sonuçta John le Carre romanı, yani ne olacak ki, edebi bir eser değil. Yani bir karakter draması olmadığı, hatta bütün karakterler sadece isimden ve surattan ibaret oldukları halde yani çok derin, çok anlamlı bir dönem filmiymiş gibi, bir art house sanat filmiymiş gibi yavaş bir tempoda gidiyor. Yani hiç o hikayenin gerektirmediği biraz fazla usta bir yönetmenlik ve gereğinden uzatılmış bir süreyle bize sunuluyor. O hikaye 2 küsür saat gerektiren bir hikaye değildi. En az yarım saati kırpılabilirdi ve işte Slow Horses'da gördüğümüz hızlı ya da hızlı demeyeyim de olması gerektiği tempoda anlatılan bir şey olabilirdi. O yüzden Tinder'ın kurulumu Slow Horses'ın çekim tarzıyla birleşse, ki ikinci sezon bir miktar daha bu alaşıma yaklaşıyordu. İşte o zaman asıl casusluk hikayesi arzumuz tatmin olabiliyor. Mesela Liam Neeson'ın Taken'dan sonraki kariyerinde artık böyle dalga geçilen, yani sırf emekli olmadan önce yükümü iyice doldurayım diye çektiği filmler var biliyorsunuz ve muhtemelen hiçbirinizde seyretmiyorsunuzdur.
Yalnız o filmler arasında bence parlayan bir tane var. Başlangıçlardaydı, o yüzden seyrettim onu. O da Unknown. Hepimizin Der Untergang'dan bildiği muhteşem Bruno Ganz'ın, toprağı bol olsun, eski bir Stasi ajanını oynadığı ve Frank Langella ile yüzleştiği son 5 dakikalık bir diyalog sahnesi var ki sadece o sahne için bile o filmi size önerebilirim. Yeni hızlı sinema tarzı ve eskinin hikayelerinin güzel harmanlanması derken kastım böyle bir şey zaten. Dizinin politik metnine geçmeden önce mizahından birazcık bahsedeceğim. Çünkü bu da Slow Horses'ın çekim noktalarından biri olarak duruyor. Kritiklerden biri Gary Oldman'ın karakteri yani Jackson Lamb'in kitapta eğlenceli ama burada komik olmadığını söylüyor. Bir miktar katılabilirdim belki ilk sezondan sonra. Çünkü mizahı çok kara, çok sinik tutmuşlar ve daha çok emri altındakileri aşağılamalarına indirgemişlerdi ama ikinci sezon bana inanılmaz eğlenceli geldi. Birinci sezondaki kara mizahı aynen tutup onun üstüne bayağı bir kahkahalar attıran esprilerle kat çıktıklarını düşündüm. Ben Gary Oldman'ı bugüne kadar bir türlü tam sevemedim. Bunda tek başımayım biliyorum. Belki de ilk defa sevdiğim bir karakter oynarken gördüm adamı. Beni pek çok yerde eğlendirdi. Bir de emrindeki beceriksiz ajanlara getirdiği aşağılamaların altında bir miktar fazla belirtmeden bir babanın kanat germesi emarelerini gösterdiği anlar çok hoştu. Hatta Tinker Tailor'ı seyrederken oradaki karakteri işte Jackson Lamb'in gençliği olarak izleyeyim, belki daha eğlenceli olur dedim ama yok. Yani Tinker'daki çok stoik, neredeyse hiç konuşmayan, yani herhangi bir karakteri çizilmemiş boş bir sayfa gibiydi. Ya o yüzden zaten Tinker'ı o kadar övgüye rağmen beğenemedim. Ya bana karakter anlatamıyorsan yani ne gerek var bu kadar ağır yönetmenliğe? Yani neyse tamam, susuyorum. Diziye dönelim. İlk bölümü seyrederken göçmenler, azınlıklar, beyaz üstünlükçü, ırkçı fikirler falan bunlar üstüne biraz ağır, biraz kafaya çekiçle çakacak gibi başlıyor dizinin politik fikri ama sonra bence kararını buluyor. O yüzden ilk başlarda sanki biraz karikatürize gelebilir seyrettiğiniz şey ama tıpkı hikaye anlatımı için söylediğim gibi burada da bir miktar toleransla, bir miktar sabırla başlarsanız sonra pişman olmayacağınızı söyleyebilirim. Çünkü o karikatürize iyiler kötüler mücadelesi yerine dizinin hiçbir tarafı salt iyi ya da salt kötü görmediğinin farkına varıyorsunuz bir süre sonra. Bütün dünyaya sinik bir pencereden bakıyor ve mücadeleyi kötülerle başka şekilde kötüler arasındaki kavga olarak gösteriyor. Dizide otorite, mevki sahibi olan bir tane bile iyi İngiliz yok mesela. Politikacılar rezalet, MI5 yozluğun zirvesinde bir organizasyon. Yani bu kadar kendilerini ve kurumlarını eleştirebilmeleri, bu olgunlukta olmaları sürekli kıskandığım, sürekli haset ettiğim bir şey. Hele hele yaşadığım ülkeden bakınca.
Bir de spoil etmemeye çalışacağım ama dizinin ikinci sezonunda yani uzun zaman sonra komünist Rusların kötü adam sunulması bana çok ilginç geldi. Çünkü Sovyetler yıkıldıktan sonraki 40 sene Batı'da daha sakin, daha aklı başında bir siyasi tartışma gelişti. Ve şu an Batı'da sosyalist fikirler şeytani görülmüyor. Ve bu dizide de çok ilginç bir şey var. Tekrar ediyorum, spoil etmeyeceğim. O yüzden biraz yarım yamalak kalacak söyleyeceklerim. Diziyi seyretmeniz lazım. Dizide komünist Ruslar kötüler olarak sunulduğu anda İngiltere'de antikapitalist bir miting düzenleyen sosyalist İngilizler var. Ve hiçbiri karikatürize edilmiyorlar. Hatta belki dizide bizim beceriksiz ve sempatik ajanlarımız dışında iyi gösterilen tek kesim onlar. Before the Rain'den beri Rus aksanlı İngilizce konuşan iyi oyuncu diye bir tek bu adamı bulduklarından onun ağzından işte onlar benim sosyalist kardeşlerim lafını duysak da sosyalist İngiliz halk kullanışlı aptal olarak gösterilmiyor. Ki isteseler de bunu rahat rahat yapabilirlerdi. Taşıdıkları pankartlarda saçma saçma şeyler yazarlardı. Böylece onları da saf kar taneleri olarak bize sunabilirlerdi. Oysa hayır, pankartlarda şey yazıyor: tek savaş sınıf savaşı, kar değil insan ve son derece katıldığım asgari ücret değil azami ücret belirleyelim diye çok akıllıca pankartlar taşıyorlar. Dizi sosyalistleri kötü bulmuyor. Bize komünist eski KGB'li Rusları kötü olarak gösterip nokta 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 cümlenin devamını getirmiyorum. Çünkü seyredin ve nereye varacağını siz görün. Unutmadan ekleyeyim tam bu noktada, bir sürü öğrenmen gereken etik kural var diye bir laf söyleniyor Gary Oldman'a. Gary Oldman da buna şöyle bir karşılık veriyor. Bizim yaptığımız işe etik soktukları gün geldiği zaman bizi tamamen kapatmaları lazım. Yani ajan olmak baştan ahlaksız, etik dışı bir iştir diye bas bas söylüyorlar dizide. Ha bunu söyleyerek bize burada gördüğünüz şeyleri etik kurallara tabi tutmayın diye bir savunma mı yapıyorlar acaba derseniz sanmıyorum. Çünkü MI5'ı bu kadar yoz göstermekten çekinmiyorsa dizi, bana etik dışılığı işte aman canım bunu da kabul edin diyor gibi gelmiyor. Çünkü mesela 24'te işkencenin makul bir şey olduğunu anlattıkları kocaman bir sezon vardı. Bu dizi 24'ün düştüğü o pislik çukuruna düşmüyor. O yüzden emin olabiliyorum. Sonuç olarak illa başyapıt olması gerekmeyen, zaten günümüzde geçtiği için öyle çok da büyük ölçekli casus hikayesi arzumuzu belki tam karşılayamayacak ama bütün bu dediğim eksikliklere rağmen bir kere karakterleri sevdikten sonra, ki sevmemek mümkün değil emin olun, her bölümü sanki tanıdık birilerini seyreder gibi keyifle izlediğiniz casus beyaz dizi kıvamında keşke her gün bir bölüm oynasa da aralarında konuşsalar o bile yeter diyeceğiniz keyifli bir seyirliğe dönüşüyor.
Yine de hikayelerini o kadar zayıf bulmuyorum. Yeterince ilginç, zekice ve tahminimce birkaç sezon sonrasında epey bir hayran ve seyirci kitlesi biriktirecek bir dizi bu. O yüzden son tahlilde bu dizide herkese önerdiklerimden biri oldu. Bu sefer de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz şu kafaya tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bütün yorumları okuyorum. İsterseniz diğer resim kanallarıma da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.